Araç dolu bir araç. Şöylece başlıca özelliklerinden bahsedeyim size. Bu araç bu modeli iki bin dokuz, iki bin on ve iki bin on bir yıllarında üretildi. Bu araç da zaten iki bin dokuz model. bir beş konfor motora sahip C segmenti bir araç. Sedan bir otomobil, benzinli, atmosferik motor, herhangi bir turbo falan yok bu araçta. Yakıt tüketimi ortalama altı nokta sekiz yüz kilometrede. altmış dokuz beygir bir motoru var. yüz yirmi sekiz Newton metre torkta güç üretiyor. Ağırlığı bin yüz elli sekiz kilogram. sıfır yüze on sekiz saniyede ulaşıyor. dört silindir, on altı valf bir araç. Aracın dört yüz otuz litre bir bagajı var. Lastik ebatları da yüz seksen beş, altmış beş, on beş. Bu jantlar orijinal miydi? Bunların orijinal jantı. Evet. Bakayım çelik mi? Evet, çelik bir jant var üzerinde. Orijinal fabrikasyon. Araçta A B S, anti blokaj fren sistemi, elektronik camlar var. dört cam otomatik. Teybinde orijinal U S B var. Elektrikli yan aynaları var. Isıtmalı bunlar. Hemen yanlarında da sinyalleri mevcut. Park sensörleri ve sis farları mevcut. Şöyle aracın önüne geldiğimizde çok güzel bir hemen şurada kaplamalar mevcut aracın. Bunlar orijinalinde var. Güzel büyük bir Geely amblemi var. Havalandırma yeri de bayağı büyük. Önden görünüş bu şekilde aracın. Altta sis farları mevcut. Ve aracın makyajlı bu şekilde farları var. Bunlar Opel Astra'lara çok benziyor. Halojen farlar üzerindekiler. Şu uzunlar aracın şey mercekli, kısalar düzeltiyorum, mercekli, diğerleri normal. Şöyle geldiğimizde bir tane burada su fiskiyesi var. Bu da yeterli oluyor. Gizlenmemiş. Burada iki tane gördüğünüz gibi silgeçleri var aracın. Aracın herhangi bir anteni yok. Gizli araç. Yanda sis sinyalimiz var demiştik. Şurada herhangi bir sinyal yok. Aynalar elektronik ve ısıtmalı. İçeriden ayarlanabiliyor. Burada da güzel kaplamalar mevcut. Şu şekilde açılan kapı, kapımız var. Kapı hassasiyeti de bu şekilde. Aynı Alman kalitesi gibi böyle tok bir ses çıkartıyor. Burada da aynı kaplamalar mevcut orijinalinde. İçeriden açılan bir bagajımız var aracın. elli litre bir benzin hacmi olması gerekiyor. Arkaya geldiğimizde de şu şekilde makyajlı stop lambalarımız var. Bunlarda geri sis mevcut.
Gene burada bir Geely amblemi. İçeriden açılan bagaj ve dışarıdan açılabilir kapağı var. Şurada da dört tane geri görüş sensörü mevcut. Hemen altta da flaşörler mevcut. Egzoz bu şekilde gizli değil, dışta kalıyor. Bu tarafa geçtiğimizde sağda bir görünüm var. Bunun bagaj kapağı sol tarafta. Şimdi arabanın içine geçelim. Geçmeden önce burada ısıtmalı camlar mevcut. Onu da söyleyeyim. Ve bu arabaya daha sonradan takılan ön camlar ısıtması mevcut. Daha sonradan takılan. Aracın içine geldiğimizde burada sert bir malzemeden oluşan bir yani deri görünümünde ama deri görünümünde değil, sert bir malzeme var. Şurada da deri güzel kaplamalar mevcut. Dört cam otomatik demiştik. Burada cam kilidi ve kapıların kilidi mevcut. Şuralarda da gene kaliteli malzemeler mevcut. Şurada bir tutamağımız var. Burada küçük bir gözümüz var. Çok kullanışlı değil. Burada bir hoparlör çıkışımız var. Şöyle içine geçelim aracın. Evet, baş mesafesinden görüntü bu şekilde. Ee, kör nokta olarak hafif şurası var. Buralar orijinal bunun. Derini görünümlü ama değil. Deri değil. Şöyle geldiğimizde önümüzde herhangi bir kilometre göstergesi yok. Ee, burada genel logomuz var. Bunun airbag'i burada bir tane var. Burada bir tane var. Şurada da ayarlarımız var. Bu şeyin ayarı. Yan aynaların ayarı. Analog düğmesi sağ ve sol. Bunlar ışık yukarı aşağı ayarları. Şurada bir çıkış yerimiz var. Buraya daha sonradan bir şeyler yaptırabilirsiniz. Elektronik çıkışı var orada. Burada da sinyalimiz, ışığımız vesaire. Burada da gördüğünüz gibi ön silgeçlerin ayarı mevcut. Şöyle baktığımızda göstergemiz bizim hemen burada. Ortada koyuşlanmış. Küçük de bir ekranımız var orada. Burada dört tane mefrez çıkışları var. Bunları cama falan ayarlayabiliyorsunuz ama cam için ayrıyetten bir mefrez çıkışı yok. Bunlar da güzel bir şekilde kaplanmış. İkincisi burada. Üçüncüsü ve dördüncüsü. Bunlar da gene Ford'larda ve yeni Renault'larda olduğu gibi yuvarlak ve doksan derece dönüyor. Şurada küçük bir kartlığımız var. Buraya kartlarınızı falan koyabilirsiniz. Teybimiz U S B girişli. Orijinal teybi bu. Burası da böyle açılıyor. Şurada bir küçük ekranımız var. Sanırım saati falan gösteriyor.
Buradaki ayarları tam sahibinden öğreneceğiz şimdi. Soracağız ne işe yaradığını. Bu klima düğmesi, bu arka cam buz çözücü, bu dörtlüler, bu iç ve dış mefrez ayarı. Bunlar da arabanın klima düğmeleri. Şuraya geldiğimizde bir tane burada küllüğümüz var. Burada da bir tane çakmaklığımız, burada da bir gözümüz mevcut. Vites bu şekilde aracın. Hemen şurada bir el freni yerimizin orada gene gözler mevcut, ufak çaplı. Şurada da bir tane kol dayama yerimiz var. Bu da bu şekilde açılıyor. Yan tarafa geldiğimizde şurada bir torpidomuz var, böyle şak diye düşüyor. Kaplamaları güzel ama. Çift renk araç orijinalli. Şurada da bir kartlığımız var gördüğünüz gibi. Hemen burada bir cam açma yeri. Burada bir kapı açma tutanağı. Bunlar da güzel kaplı. Kapının görünümü bu şekilde. Burada küçük bir cepliğimiz mevcut. Burada da hoparlör çıkışı mevcut. Şimdi aracın içine geçelim. Arka tarafına geçmeden önce şurada bir gözlüklüğümüz var. Onu da göstereyim. Bu da gene çok hoş olmuş. Gözlüğünüzü buraya koyabilirsiniz. Burada bir güneşliğimiz. Burada bir ışıklığımız. Burada da bir aynalı güneşliğimiz mevcut. Bunun ışığı yok. Makyaj aynalı. Gene üç tane de tutamaçlar var. Şoför yerindeki gözlük yeri. Tutamaç değil. Burada da bir iç aydınlatmamız var. Üst şeysi de bu şekilde. Çok kaliteli değil. Çok adi de değil. Orta şekilde bir kaplama mevcut. Hemen arkaya geçelim. Arkaya geçtiğimizde de gene önle aynı. Burada bir cam açma şeyimiz var. Burada bir kapı tutamağımız, kapı açma yerimiz var. Burada tutamağımız ve burada küçük bir gözümüz var. Buraya da ancak peçete falan koyabilirsiniz. Şöyle geçelim. Baş mesafesini falan size göstereyim. Bu ön tarafa görünüş bu şekilde, yani baş mesafesinden görüntü bu şekilde. Baş mesafesi de şöyle. Üç parmakta bir baş mesafesi var aracın. Şöyle ortaya baktığımızda burada bir küllüğümüz var. Bu her araçta olmayan bir şey. Genelde buralar boş olur. Burada bir mefrezimiz mevcut değil. Burada da çok güzel bir e, şaft tünelimiz var. O kadar rahatsız edecek gibi gözükmüyor. Bakalım. Çok rahatsız edici değil. Koltuklar şu anda geriye doğru konuşlanmış. O yüzden ama bu şaft tünelimiz yaklaşık üç parmak mesafesinde. Baş mesafesi de gene üç parmak. Hemen geldiğimizde burada da gene kapılar çift renk kaplamalı. Çocuk kilidi falan hepsi mevcut bu araçta. Burada bir tutamak var. Burada da küçük bir peçetelik falan. Yani peçete falan koyabilirsiniz. Su bile sığmaz oraya. Burada yukarı aşağı ayarlanabilir bir emniyet kemerimiz var. Burada da var. Arkada da emniyet kemerleri mevcut. Şuraya geldiğimizde gene iki renk.
Yani aynı renk değil bunlar. Güzel yani, siyah da değil. Açık bir tonlarda güzel malzemeler var. Deri gibi görünse de deri değil. Plastik malzeme. Arka bu şekilde iki tane hoparlör çıkışımız, bir tane stop lambamız mevcut. Bunlar da gene kaliteli güzel malzemeden oluşuyor. Bunlar ayarlanabiliyor. Öndekiler de. Bunlar ayrıyetten ön hem yukarı aşağı ayarlandığı gibi böyle öne doğru, arkaya doğru da ayarlanabiliyor şu şekilde. Şimdi aracın testine başlayalım arkadaşlar. Ön tarafa geçelim. Arkadaşlar ön tarafa test sürüşüne geçmeden önce şu bagajı da size göstereyim. İçeriden açılması var demiştim. Şu anda açılıyor. Bu şekilde açıldı. Açıldığı zaman da bu dörtlüler yanıyor kendisi. Aracı ikaz veriyor. Bagajımız bu şekilde. Buradaki kaplamalar güzel. Burada herhangi bir tutamak mevcut değil. İç kaplamaları bu şekilde. Bu yangın tüpünü siz mi yaptınız? Orijinal. Orijinal. Çince yazıyor üstünde. Çin malı araç olduğu için. Böyle de bir yangın tüpü var üzerinde. Bu da ayrı bir şey yani, her arabada olmayan bir şey. Genelde bunu koyup yollamazlar. Siz daha sonra alırsınız aracınıza. Bagajımız müsait değil ama şu yüksekliği göstereceğim size. Yaklaşık bir karış bir yükseklik var. Çok iyi bu. Yani mesela hemen içinde yük varken de göstereyim. Bu şekilde çıkartırsınız. Ama burada daha yüksek olsaydı ne olacaktı? Güç kullanacaktınız. Sizi zorlayacaktı. Mesela bu, bunu böyle düşünmeyin. Bunu bir bavul olarak düşünün. Bavulunuzu getirdiniz. Çok rahat bir şekilde içine koyabilirsiniz. Bu yükseklik güzel. Burada da kaplamalar mevcut. Herhangi bir burada şey yok. Bunu durduracak bir şey yok ama bu nasıl duruyor? Hemen ona bakalım. Şurada bir gördüğünüz gibi kendinden yaylı bir malzeme var. O yükseğe kalkmasını ve durmasını sağlıyor. Başka herhangi bir şey yok. Bagajımızı kapatalım ve test sürüşüne geçelim. Buradaki hatlar da bayağı şık duruyor. Yan taraflarda da hatlar mevcut aracın. Evet, aracın test sürüşüne geçiyoruz. Geçmeden önce ben şunu soracaktım. Şu ne işe yarıyor Hüseyin?
Bir tanesi göğüs ışıklarını ayarlıyor derecesini.
Bakalım mı?
Tabii ki.
Hangisi ayarlı? Şu mu?
Şöyle basın.
Sağdaki düğme değil mi?
Evet.
Şu an gitti.
Kıstı.
Açtı. Soldaki ne işe yarıyor?
O kilometreyi sıfırlar.
Ha, ona basmayalım o zaman. Haricinde soracağım bir şey yok. Onu merak etmiştim.
Aracın debriyaj hassasiyeti güzel. Ve araba yani gaza bastığınızda güçlü bir ses çıkartıyor ve çekişi de güzel yani. bir altı gibi hemen hemen kalkışları mevcut aracın. Vites geçişleri çok güzel. Gene önümüzde bir gösterge sayacı yok. Bu da kimine göre artı, kimine göre eksi, o artık zevk meselesi. Araç bir ton yüz elli kilogram gibi bir ağırlığa sahip. Oturduğunuzda da bir Volkswagen konforu veriyor yani. Bir Alman konforu veriyor. Yerli araçlar gibi değil. Yerli araçları kötü, kötümsemiyorum ama tabii yani Almanlarla bir olmuyor. Yoksa yerli araçlarımız da güzel. Bu araçlar herhalde benz-, benzinli değil mi? Bunlar L P G uyumlu değil bu motorlar.
Evet. L P G uyumlu ama işlemiyor.
İşlenmiyor. O da eskiden işleniyordu herhalde. Daha sonradan böyle bir sistem getirdiler. Ama aracın yol tutuşları, yol tutuşu çok güzel yani. Ben beğendim. Biz bu araçla mermere çarpmıştık, doğru mu?
Evet.
Mermere çarptık. Bir balya mermere. altmış, yani elli altmış kilometrede hızla gidiyorduk. Araç kaportasını bize o şekilde ispatladı.
Resimlerde mevcut.
Dilerseniz bunların resimlerini de size atacağız. Şu an üçteydim, altmışta gidiyor. Yani bir altılarda olduğu gibi bir beş motor. Ama bunun da artıları var. Araç az yakıyor. yirmi sekiz kuruş vesaire bu şeylerde yakıyor L P G'de. Yol tutuşu da güzel yani. Fazla sizi sağa sola hoplatayım, zıplatayım öyle şeyler olmuyor. Süspansiyonlar da hoşuma gitti. Aracın çekişi de şu şekilde. Sizi geriye yaslıyor. yüz yirmi sekiz Newton metre tork üretiyor bu araç. Hani öyle zın diye sizi bir geriye yaslama olmuyor ama hissettiriyor gücünü. Güzel. Şu an basmıyorum gaza. Yokuşu çıkıyor. Kendi devrinde. üçe aldım. Gaza basmıyorum. Yokuşu çıkıyor yani. Abi şimdi bastım gaza. Aracın çekişini beğendim. Aynalar elektronik demiştik. Bunlar ayrıca ısıtmalı. Araçta iki tane airbag mevcut. Hüseyin'cim, anlatmak istediğim bir şey var mı? Benim atladığım ya da ne bileyim anlatmadığım şeyler olabilir. Sen kullanıcı olarak söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ya aynı e, şöyle söyleyeyim. Piyasası belli zaten bu araçların. Yani on sekize de var, yirmiye de var, yirmi beşe de var. Yani herkes e, nasıl bir fiyat veriyorsa alıcısı ayrı, satıcısı ayrı denir ya. Yani isteyen istediğini alıyor. Aynı istediği fiyat ama yani o fiyatlara zaten Doğan Şahin veriyorlar. Yani Doğan'a Şahin'e binmektense bu arabaya binmek daha iyi.
Parçaları nasıl? Hemen erişebiliyor musun?
Yani zaten alt takım komple süspansiyon takımını Toyota Yaris'te birebir zaten. Motor bölümü de zaten Toyota motoru. Lakin Toyota motorunda Dodge motoru olmadığı için, yani Türkiye'de Dodge motoru olmadığı için İstanbul'dan tedarik ediyoruz. Zaten çoğu parçası da burada mevcut.
Yani parça konusunda sıkıntı yaşamaz arkadaşlar. Şu an bir kötü bir yola girdik araçtan. Yani içeriye ses alması da orta yani. Çok mükemmel bir şey bekleyemezseniz fiyatına göre ama güzel, ses fazla almıyor. Çukurlardan geçerken falan fazla size hissettirmiyor. Ee, çekişi de çok güzel. Ben bu aracı bu fiyatlarda size tavsiye ederim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğenip, beğenip bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.